Ali İmran suresi 105. ayette ihtilaf ederek ayrılığa düşenler gibi olmayın buyuruluyor. Hadiste ise <clears throat> benim ümmetimin ihtilafında rahmet vardır buyuruluyor. Bu ayetle hadis nasıl anlaşılmalı? Yani Kur'an'ın ihtilaf etmeyin dediği konular başka. Peygamberimizin ihtilafta rahmet olduğunu ifade ederken kastettiği başka. Yani din mevzuunda ihtilaf edilmez. İnanç esasları konusunda <clears throat> tartışma olmaz. İman esasları neyse odur. Bunun tartışması olsa bile ilmi bir üslupla olur, münakaşa tarzında olmaz. İtikatta ilmi münazara olur, münakaşa olmaz. Çünkü tehlikelidir. Fıkhi meseleye benzemez. Ameli konulara benzemez. O yüzden o konularda ihtilaf olmamalı. Ve bir de Müslümanlar kendi arasında kavga etmemeli. Kur'an-ı Kerim, evet, parçalanmayın diyor. وَلَا تَفَرَّقُوا. Tefrikaya düşmeyin, dağılmayın, parçalanmayın. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın ipine toptan sımsıkı sarılın. Parçalanmayın. وَلَا تَفَرَّقُوا. Bu yani siyasi manada parçalanmayın. Ümmet olmaktan çıkmayın. Parçalanmayın demektir. Ama ümmetin ihtilafında rahmet olan meseleler ise alimlerin ilmi konulardaki tartışmalarıdır. Bir mezhep şöyle der, Kur'an-ı sünneti inceler, şu sonuca ulaşır. Bir başka mezhep gene Kur'an-ı sünneti inceler, başka bir sonuca ulaşır. Akıllar farklı, zekalar farklı, bilgiler farklı. Hepsinde mutlaka dayandığı bir delil var. Çünkü hepsi de alim. İşte bu rahmettir. Din böylece genişlemiş olur. Senin durumuna uygun değilse mesela kendi mezhebinin görüşü, başka bir mezhepten istifade eder. Yani bu şekilde din rahatlar, genişler. Böylece rahmet olmuş olur. Ama inanç esaslarında ihtilaf, ama siyasi ihtilaf, savaş, birbirleriyle savaşmaları Müslümanların, bunlar hiçbir şekilde rahmet değildir, şerdir.
Kur'an-ı Kerim Hucurat Suresinde müminlerden iki taife savaşırsa onların arasını bulun, barıştırın buyuruyor. Kital ederlerse birbirlerine karşı, savaşırlarsa onların arasını bulun. Böyle bir ihtilaf rahmet değildir, şerdir çünkü. Yani Allah Resulü o hadis üzerinde tartışma var, onu da belirteyim. Yani ümmetimin ihtilafı rahmettir hadisi üzerinde tartışma var. Ama sahihse şayet, yani kastettiği şey bu. Yani ümmetin alimlerinin farklı görüşler ortaya koyması ümmet için bir rahatlıktır, genişliktir. Ama inanç konularında veya siyasi olarak parçalanmak, savaşlar yapmak elbette ki şerdir, buna rahmet yoktur.